Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kral Oyuncu. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Brawl Pass'te ve benim bu şeyde kupa yolunda biriktirdiğim ödülleri alacağız. Bu arada kupa yolunda ben bakın şu 14.500. kupadan başlamıştım. Gizemli'ye kadar geldim fakat sonradan böyle bir şey yaptığımı unuttum ve yanlışlıkla hepsini aldım. O yüzden ilk başta bu ikisini alalım arkadaşlar. En son Brawl Pass ödüllerini alırız. Bu arada videodan önce bana iki tane efsanevi çıktı. Bir tanesinden tabii ki de Çak Çak çıktı arkadaşlar. Bir tanesinden de bir efsaneviden de arkadaşlar Maymun Colt çıktı. Nerede benim gold'um? Bakın Maymun Gold. Ay pardon, maymun diyorum. Yakışıklı Gold. Yakışıklı Gold. Şimdi burada da tüm biriktirmiş olduğum Brawl Pass ödülleri var. Tabii ki bazılarını aldım. Ama inşallah sorun yok. En sonunda da efsanevi açacağız. İlk başta bir altınımızla başlayalım. 4 gün kalmış bu arada Brawl Pass'in bitmesine. Hadi burada da bir şovunu yap star hediyeleri. Bir efsanevi. Gizemli çıksa bile benim için yeterli. Efsanevi olmasa bile, gizemli olsa bile yeterli. Güzel, güzel, güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Ay. Ah be destansı. Oğlum bir kere de destansıdan böyle efsaneviye dönüşse. Ama maalesef öyle bir şey olmaz. %1 şansla öyle bir şey olur. Evet. Olmadı. Şovunu yap bize. Şovunu yap bize. Yap şovunu bize. Aha gizemli. Oho, iyi kara. Ne? Oyuncak bebek jesi. Tak tak. Gizemli gizemli. Hadi bakayım karakter. Let's go. Laravel Evren'in kostümü. Şimdi seç. Şimdi kullan diyecektim. Hadi bir kere daha, bir kere daha. Ah be Brawl Stars. Hadi bir kere daha, bir kere daha, bir kere de kostüm üstüne kostüm oldu ya az önce. Tekrar olsun öyle bir şey. Aha. Ya. Abicim ben şu efsaneviden eğer altın çıkarsa, gene geçenki gibi efsaneviden altın çıkarsa kendimi döverim ya.
Süper Ender. Güzel. Ve son. Hazır mısınız? Hazır mısınız ne ya? Hazır mısınız? Hazır mıyız arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah karakter çıkma dileğiyle. Arkada arkadaşlar bizi izliyor. Lütfen bir tane Meg, Crow, Spike, Fang, ne olursa olsun, Süper Ender karakter olsun, destansı olsun ama yeter ki karakter olsun. Hadi bakayım, bismillah. Şu an Brawl Stars her şeyi saydım ve Fang. <laughs> Bir dakika ya, şaka mı? Fang'in çıkması şaka mı? Abi şu an o kadar ne diyeceğimi bulamıyorum. Şu an rüyanın içinde değilim değil mi? Şu an rüyanın içinde değilim. Ben şu an rüyanın içinde... Abi! Fang çıktı. Çok iyi. Fang çıktı abi. Bir saniye. Ne Edgar'ı şu an? Edgar'dan daha önemli bir konu var burada. Oğlum. Fang çıktı. Abi var ya şu an var ya. O kadar ya şey oldu ki. Bak. Yakışıklı kol zaten önceden çıkmıştı. Onu göstermeyeceğim. Jackie'ye çıkmadı. Bir saniye. Enderliğe ben bir alayım ya şunu. Yeni enderlik. Tamam. Şimdi Nita'ya kostüm çıkmadı. Heh. Oyuncak bebek Jessie çıktı. Sonra da şey çıktı galiba. Leri ve Levre'ye çıktı. Sonra da tabii ki de Frank çıktı. Abi gerçekten o kadar şeyim ki şu an. Fang'le bir maç atalım mı? Hadi Fang'le bir maç atak. Hadi bak. Abi Fang'le hiç oynamadım hayatımda, biliyor musunuz arkadaşlar? Ama Fang'in nasıl bir karakter olduğunu pek bilmiyorum. O yüzden biraz kötü oynayabilirim bence Fang'le ya. Biraz fazla iyi oynamayabilirim. Ha böyle tamam, atışları tamam, atışlarını biliyoruz da. Güzel güzel. Peki yakınlaşınca ne kadar? Oo, yakınlaşınca daha çok hasar veriyor.
Uf. Edgar mı bu mu? Tabii ki de hiçbiri. Tabii ki de Leon. Of, nasıl oluyorum ama adamlara. Aa, yanlış bir şey yaptım. Pardon, özür dilerim. Ultimin ne olduğunu bilmiyordum. Güzel güzel, Fang'e sonra kasarız biz. Aa, ama video çok kısa olacak. Oo, Nita'ya hiper şarj geliyor. Oh, oh, oh. Oh, oh. Bunda yokmuş lan. Bunda da yokmuş. Bunda da yok. Bunda varmış. Bir saniye. Üstüne. Onu ben şu an istediğim karakteri güçlendirip 10 seviye, ay 11 seviye yapabiliyorum. 10 seviye bir karakterim yok mu harbiden benim ya? 50 karakter var. Hiçbir vay canına. Gerçekten vay canına. En çok kupa desek. Leon'un hiper şarjını aldım. O zaman Dynamike'ın. Dynamike. Kaç elmas? Ay, kaç al? Oo, 124 ve bir kostüm alma hakkım da var. Bir kostüm alma hakkım da var. Abi çok iyi. Hayatımda gördüğüm en iyi Brawl Stars videolarıydı. Arkadaşlar Supercell'i çok seviyorum. Gerçekten Supercell teklifler. Bir star hediyesi. Hadi bakalım. Senden de güzel bir şey çıksın hadi. Gizemli çıksın senden de ya da gizemli, evet gizemli çıksın ya. En az gizemli çıksın istiyorum senden. Karakter çıkabilir ya da kostüm de çıkabilir. Ama tabii ki de Ender çıkacağı için hiç sevinmedim şu an. Evet, dondu. Oyun çok kasıyor şu an. Herkes oyuna çöktü galiba. Herkes oyuna Chester. Aa, keşke Chester çıksaydı. Neyse boş ver ya. Frank de iyi savaşçı. Neyse ben video arkası Frank'le kasılırım da. Oğlum ne oluyor? Sen diye Cene'ye. Tik. Tik ne alaka oğlum? Tik'e getireceğinize Surge'e getirseydiniz ya. Brock iyi olmuş. Nita da birazcık iyi olmuş sanırım. İstesem bunu alabilirim. İstesem ben şu an... Bu kostüm de çok iyi. İstesem ben bu kostümü alırım ama istemiyorum. <laughs> Bu kadar basit yani. Ama ben şu anda biriktireceğim ya. Çünkü biriktirmek istiyorum. Eğer biriktirirsem bence daha iyi kostümler alabilirim. Çünkü ben arkadaşlar destansı kostümden almayı planlıyorum. Ama Süper Ender ya da Ender kostüm alabilirim de yani kötü oluyor genelde onlar. Mesela Ender'lar falan birazcık kötü oluyor da. Öyle yani.
Ya tipe bak ya, bu ne ya? Yaşlı kapının önünde oturan yaşlı dedeler gibi duruyor. Tövbe yarabbim. Retro Nani. Ya sırf melodiyi bilmiyorum ya, almayacağım ama. Stara ne ya? Tara'yı hiç sevmiyorum. İnanılmaz Charlie. Bunu ben alacaktım aslında. Charlie oyuna ilk eklendiğinde ben Brawl Pass almıştım ya. O zaman aslında ben hem Gül Kız Charlie'yi hem normal Charlie'yi hem de inanılmaz Charlie'yi alacaktım. Sonra ne olduysa almayı unuttum. Bir şey oldu ama almadım arkadaşlar. Bakın Charlie'yi göstereyim size. Gül Kız Charlie. Gül Kız, Gül Kız. Hiper şarj bende var mıymış? Ben niye açmıyorum? Tövbe estağfurullah. Bende beyin kalmamış ki. Dynamike açayım da Dynamike arada böyle kasılıyoruz. Kasılıyoruz derken de arada böyle oynuyoruz Dynamike'ı. Ben bir şu kalkanı bir alsam mesela. Buraya da ne alayım? Artı bir. Artı bir aksesuar olsun yani. Evet arkadaşlar. Videomuzdan bu kadardı. 50 karakterim oldu. Yes be. Neyse ben niye buna seviniyorum. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye bye.